Canımı canına katarcasına, ömrümü uğruna harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen. Hadi Allah'a emanet olun.
Sana ya. Ya bu hakemler Rafa'ya yapılan müdahalelerde niye kart vermiyor ya? Ya nedir abi, bu adamın ayağı kırılacak, ölecek da.
Çünkü neden sıkıntı desen yani Rafa Silva'ya top oynatmıyorlar. Sürekli adamı sürekli habire ayağına darbe, habire ayağına darbe, bu şekilde adam.
Bugün de zor da olsa kazanmayı bildik. Kanat girdi Semih, oyunu açtı. Bu kadar ya. Kanatsız kartal uçamaz ya. Kanadımız olması lazım.
Zorlanmasının sebebi Beşiktaş değil hakem de abi, öyle söyleyeyim ben sana.
Orada taraftarın o ıslık şovu, ıslıkla hakemi baskı altına almasaydı biz şu anda beraberlikle çıkmıştık.
Bakalım Galatasaray'a karşı da böyle oynayacaklar mı? Onu merak ediyoruz. Sadece Eyüpspor Galatasaray maçını bekliyoruz.
Gerçekten penaltı. Hakemlerin ben anlamıyorum yani. Bu Beşiktaş'a karşı bu sene bir enteresan yani.
Bu maç için hakem beni biraz çıldırttı. Ee...
Zor da olsa kazandık, mutluyum ama inşallah daha iyi oyunlar oynar.
Oyun memnun etti mi bugün?
Pek etmedi çünkü fazla bir ileride başarılı bir baş, başarılı oynayamadılar. O bakımdan memnun, oyundan memnun değilim, sonuçtan memnunum.
Hafta içi Ajax maçı var deplasmanda.
Ya, İnşallah iyi takımlara karşı daha iyi oyun oynuyoruz. İnşallah iyi oynayacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz. Nasıl buluyorsunuz Beşiktaş?
İyi abi. İyi abi. Bugün abi maça giremedik. İyi sevinçler bekliyoruz abi. İyi goller attık. İnşallah maç çıkışı tezahürat yaparız abi. Başarılar dilerim.
Yapın bir kartal kameraya doğru. Sen de yap. Beşiktaş bugün zor da olsa kazanmayı bildi. Ne düşünüyoruz?
Kötü oynadı. Kötü oynadı. Bu kadar basit. bir sıfır iken bir pozisyon var. Atsak iki sıfır maç kolaya gidecek. Kötü oynadık. Şans yanımızdaydı.
Hafta içi Ajax maçı var deplasmanda.
Böyle oynamamalıyız. Daha iyi oynamalıyız kazanmak istiyorsak. Yani bu senenin en kötü Beşiktaş'ıydı bence.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Baba oğul alalım. Beşiktaş bugün zor da olsa kazanmayı bildi.
Vallahi direkten döndü maç. Yani doksan artı üçte. Onun için herkes çok mutlu.
Oyunu nasıl buldunuz?
Daha güzel olabilirdi. Biraz yorgundu herhalde takım. Bakalım inşallah haftaya güzel olur.
Ajax maçı var deplasmanda.
Artık o bambaşka bir atmosfer.
Var mı yakışıklı senin bir mesajı?
Pek yok ama şey daha iyi oynayabilirdiler. Maç daha iyi olabilirdi. üç gol atabilirdik. Biraz kötü oynadılar ama yine de yendik.
Atmosferi nasıl buldun?
Güzel buldum. Bağırdık çok.
Beşiktaş bugün zor da olsa kazanmayı bildi. Görüşler neler?
Ya şöyle e, biraz tutuk bir oyun vardı. E, Eyüpspor bana göre çok kapalı oynadı. Ya daha açık oynamaları lazım. Yani ligdeki takımların ya. Daha iyi olur.
Oyunu beğendiniz mi bugün?
Ya bazı aksamalar var. Genel olarak iyiydi ama.
Ajax maçı var hafta içi deplasmanda.
İnşallah onu da alacağız.
Var mı senin bir mesajın?
Nasıl koyduk ama he?
Beşiktaş bugün zor da olsa kazanmayı bildi.
Evet, kazandı.
Görüşler neler?
Evet aynen. Vallahi çok zor kazandık ama inşallah böyle devam ederse güzel şeyler bekliyoruz ama sıkıntı. Çünkü neden sıkıntı dersen yani Rafa Silva'ya top oynatmıyorlar. Sürekli adamı sürekli habire ayağına darbe, habire ayağına darbe, bu şekilde adam sıkıntı, ayakta kalamaz yani.
Oyun nasıldı bugün?
Oyun bir önceki futbola göre bence istediğimiz gibi değildi. İnşallah ilerleyen süreçlerde daha iyi toparlanırsa bence güzel şeyler çıkartacak Beşiktaş.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Yeneceğimizi düşünüyorum. İnşallah.
Peki, teşekkür ederiz. Var mı güzel?
Ben teşekkür ederim.
Şampiyon Beşiktaş.
Beşiktaş zor da olsa bugün kazanmayı bildi. Görüşler nelerdir?
Vallahi biz pek şey yapamadık, içeri giremedik.
Hmm.
Erzurum'dan geldik biz.
Hoş geldiniz. Oyunu nasıl buldunuz Beşiktaş'ı?
Keşke içeri gireydik. on numara, on numara beş yıldız yani.
Rakip çok kapandı içine.
Bak telefondan da izliyoruz yani on numara beş yıldız yani, anladın mı?
Rakip gerçekten çok kapandı.
Böyle bir şey yok yani. Çok
Rashica'yı bugün çok beğendim. Gerçekten bugün çok güzel bir performans sağladı. Ondan sonra Ciro Immobile, Rafa Silva. Onlar çok fazla kapanmasaydı daha güzel şeyler olurdu. Buna inanıyorum ama Beşiktaş bu sene şampiyon.
Beşiktaş anlatılmaz. Beşiktaş'ı burada yaşamak lazım. Herkes de Beşiktaş'ta olamaz. Bu kadar.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Evet.
Ne düşünüyoruz?
Vallahi.
Koyacağız, geçeceğiz.
Aldınca abi.
Bence de.
Son olarak Erzurum'a bir mesaj var mı?
Erzurum'un canlıyım. Buradan Erzurum'a çok çok selamlar.
Abi Beşiktaş zor da olsa kazanmayı bildi.
Evet.
Görüşler nelerdir?
Görüşler, kanatlarımız yok ya. İki tane kanadımız olsa çok farklı olurdu. Babel, Quaresma tarzı iki tane kanat olsa açık ara uzak ara götürürüz ama kanadımız eksik ya.
Bugün oyunu nasıl bulduk?
Bugün tutuktu. Çok tutuk oynadık ya. Yani e, kanatlardan açamadık. Onları e, Trabzon'un yaptığı gibi. Trabzon'u yenemedik. Diyorlar ki ya e, Trabzon'u niye yemedi? Ya on kişi defans. Karşında sonuçta bir Trabzon var. Savic var defanslarında. Ve bu onlar on kişi otobüs kurdular. Geçemedik. Normaldir ya. E, Trabzon'u Trabzon'da on kişi hapsetmek kim hapsediyor ki on kişi? Bugün de zor da olsa kazanmayı bildik. Kanat girdi Semih, oyunu açtı. Bu kadar ya. Kanatsız kartal uçamaz ya. Kanadımız olması lazım.
Hafta içi Ajax deplasmanı var. Ne bekliyoruz?
Evet. Ya güzel bir oyun. E, beraberlik bize yeter ya. Beraberlik bize yeter. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok iyi maçtı. Bir Ciro Immobile, Ciro Immobile çok sevdik ama penaltı gol attı. Rashica'dan uzak mesafeden gol attı.
Çok teşekkür ederim. Beşiktaş bugün zor da olsa kazanmayı bildi.
Üç puanı aldı.
Görüşler neler?
Aynen. Vallahi oynadıkça daha iyi olacak.
Oyunu nasıl bulduk?
<laughs> Oyun iyi değil. Biraz daha kanat lazım, kanat.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Kartal'ın kanatları yok. Ajax inşallah beraberlik alırsa çok iyi olur.
Deplasmanı var. Yap bir kartal bakalım sen de.
Hadi bakalım.
Abi bir de her maçı yenelim.
Tamam oraya.
Şampiyonluklar bizim olsun.
Beşiktaş bugün zor da olsa kazanmayı bildi.
Evet. Abi Beşiktaş kazandı da valla ya iyi pas yapıyoruz da dikini oynamak lazım. Biraz kanatları kullanmak lazım. Joao Mario'yu ben hiç ya çok güzel pas yapıyor ama biraz daha Semih gibi içeri girmesi lazım. Oyun planı farklıdır eyvallah da olmuyor böyle artık yani.
Oyunu nasıl bulduk bugün?
Oyun güzeldi de işte bomboş pozisyonları atamadın. Pozisyonları değerlendiremedin. Immobile atamadı orada. Onları yeniden oyuna soktun işte.
Haftaya Ajax deplasmanı var hafta içi.
Valla iyi oynar, ben Ajax'ı yeneceğimizi düşünüyorum. İyi oynarsak yeneceğimizi düşünüyorum.
Son bir mesaj var mı?
Abi yok ya, bu kadar sinirliyim yani.
Çok teşekkür ederim. Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmayı bildi.
Evet abi. Zorlanmasının sebebi Beşiktaş değil hakem de abi, öyle söyleyeyim ben sana. Bence.
Ama kazanma kültürü için önemli bunlar ya.
Ha.
Kötü oynadığımız maçlarda da kazanalım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Zaten iyi oynuyoruz.
İyi oynuyorum.
Arada olur böyle. Kötü oynayarak da kazanacağız. Rakiplerimiz de kötü oynayarak kazanıyor.
Aynen öyle.
Yani ya ben
Atmosfer nasıldı bugün?
Atmosfer.
atmosferden önce şu soruya bir cevap vereyim. Biraz daha açmak istiyorum. Ben WhatsApp gruplarında arkadaşlarımla konuşurken hep şunu dedim. İlk on hafta kötü oynayarak da kazanabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben hocada, yönetimde, takımda suç bulmam. İlk on hafta kötü oynayarak alabildiğimiz bütün puanları alalım. Sonrasında oyunu oturtur. Sonrasında iyi ilerleriz. Takım zaten iyi başladı. Samsun'a kötü oynadık, üç puan aldık. Sonra ikinci hafta kimle oynadık hatırlamıyorum. Antalya ile oynadık. İyi oynadık.
Kazandık. Ee, Sivas'la kapandılar. Ona rağmen iki sıfır kazandık. Kötü oynayarak her zaman kazanabiliriz. Kazanma alışkanlığı edelim. Takım zaten iyi oynamayı bize gösteren bir takım. Bu yüzden devam edebiliriz. Yani takım oyunu oturacaktır. Daha iyi oyun olacaktır. Takımın tek ihtiyacı olan ara transfer döneminde bence bir tane sprinter bir kanat oyuncusu. Eskilerden örnek vermek gerekirse N'Koudou tarzında bir kanat oyuncusu.
Aynen.
Böyle sıkışan oyunları daha kolay açabiliriz ama şu anda takım gerçekten bir potansiyel vaat ediyor. Bir takım oynuyor gerçekten.
Güzel, takım oynuyor. Takım oynuyor.
İyi ilerliyoruz. Abi atmosfer her zaman çok iyi.
Atmosfer her zaman güzel.
Geçen yıl ben hiçbir maç kaçırmadım. Hiçbir maçı kaçırmadım. Şampiyon!
Beşiktaş tribünü bitmez abi.
Beşiktaş bugün zor da olsa kazanmayı bildi. Görüşler neler?
Aynen. Abi maç çok güzel geçti aslında. Hakimin yaptığı bazı kararlar ya da bizim oynadığımız. İnşallah öbür maçlar için daha güzel maçlar geçecek. İnşallah çok güzel maç olur. Oyun çok güzel geliyor. Ben İzmir'den geliyorum maç izlemek için. Çok güzel ortam, çok güzel. İlk maç izleyişimdi. Çok güzel geçti her şey için.
Hafta içi Ajax maçı var deplasman. Var mı bir mesaj?
İnşallah Beşiktaş Ajax'ın içinden geçer.
Çok teşekkürler.
Beşiktaş!
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Beşiktaş zorlanmadı. Hakemler Beşiktaş'ı zorluyor. Biz bu vesileyle her sene şerefli ikinciliklerimiz var. Yine şerefli ikinciliklere devam edeceğiz herhalde. Onu görüyoruz yani.
Oyunu nasıl bulduk bugün?
Ya Beşiktaş'ın oyunu fena değil. Rakipler Beşiktaş'ı oynatmamak için maçın başında Rafa Silva'ya yapılanları bütün Türkiye görüyor. E, hakemler görmüyor. Yapacak da bir şey yok. Çocuğumuzu getirdik maçı seyretsin diye.
Hafta içi Ajax deplasmanı var Avrupa'da.
Avrupa maçları farklı oluyor. Yani lig maçları gibi değil. Burada bir puana yatmıyor. Herkes kore kor mücadele oynuyor. Avrupa maçları farklı oluyor. Yani orada daha bir farklı takım görürüz yani.
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmayı bildi.
Evet. Senin arkanda bir şey yazıyor abi, on ikinci adam diye. Bugün Beşiktaş'ın kazanmasındaki en büyük etken taraftardı. Hakem yine klasik Beşiktaş düşmanı. Biz alıştık artık. Bugün taraftarın o penaltı pozisyonunda hakemin vermemesine rağmen hala artık kavga çıktı futbolcular arasında. Orada taraftarın o ıslık şovu, ıslıkla hakemi baskı altına almasaydı biz şu anda beraberlikle çıkmıştık. Belki yemiştik de. Taraftar bugün maçın kahramanıydı. Mert'e çizgi e, damgalamak lazım. Çok iyi şutlar çıkardı. Hakkını yemeyiz. Takımda bir düşüklük var. Gol yedikten sonra ani reaksiyonlara hemen gole tepki veriyordu. Bugün veremedi. Biz hocaya güveniyoruz. Yönetime güveniyoruz. Beşiktaş düşmanlarına zaten haddini bildirecektir yönetimimiz. Biz taraftar olarak her zaman arkasındayız. Bugün geldik buraya bin buçuk iki bin lira bilet parası verdik. Hiçbir zaman bize koymadı. Öğrenciyiz. Ama Beşiktaş nerede biz oradayız. Biz arma sevdalısıyız. Arma nereye biz oraya. Bize Optik abi öyle öğretti. Armanın olduğu yerde illaki bir Beşiktaşlı vardır dedi. Biz oradayız abi.
Ne abi?
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Abi Ar- Arda Turan yerden kalkmadı. Hiçbir şekilde oyuncuları da yerden kaldırmadılar. Bakalım Galatasaray'a karşı da böyle oynayacaklar mı? Onu merak ediyoruz. Sadece Eyüpspor Galatasaray maçını bekliyoruz.
Hafta içi Ajax maçı var.
Yeneceğiz abi.
Burası Beşiktaş. Maç de deplasmanda da olsa taraftarlarımız her zaman orada. En büyük Beşiktaş kazanacak.
Arda seni Galatasaray bile kurtaramaz.
En büyük Beşiktaş. Immobile bugün gününde değildi. Penaltıyı da zaten çok birazcık kötü kullandı. Ama en büyük Beşiktaş nokta.
Babana da söyleyeyim. Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi.
Evet evet zor maçtı. Eyüpspor zaten iyi takım. Bugün bu ilk mağlubiyetini aldı zaten Eyüpspor değil mi? Daha önce hiç Eyüpspor gerçekten çok güzel takım. Biz de geçen e, Trabzonspor on kişi yenememenin biraz moral bozukluğuyla sahaya çıktık ama olsun yine de son dakikada o gerçek penaltıydı. Gerçekten penaltı. Hakemlerin ben anlamıyorum yani. Bu Beşiktaş'a karşı bu sene bir enteresan yani. Ama biz hakemleri de yenmeyi biliyoruz. Bugün de hakemleri de yendiğimizi düşünüyorum.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Orası da zor maç ama ben yine yani emin olun en fazla bu kadar zorlanırız yani. Beşiktaş Beşiktaş gibi oynasın. Gerekeni yapacağına inanıyorum ben.
Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Beraber hadi gelin beraber alın.
Abi bu hafta Beşik Ajax maçı var. Biraz korkuyorum ama yani yapacak bir şey yok. U E F A'dan elenmemiz biraz kötü olabilir. Bu maç için hakem beni biraz çıldırttı. Ee, onun dışında Joao Mario bir de çok fazla ses oldu. Kulağım sağır oldu.
Kısaca en büyük Beşiktaş, şampiyon Beşiktaş.
Evet, en büyük Beşiktaş.
Sıkıntı e, yok değil mi Ömer? Öyle veya böyle biz her zaman kazanırız. Değil mi oğlum?
Oyunu nasıl bulduk bugün?
Oyun güzeldi. Daha e, aslında rahat olabilirdi ama.
Hakeme karşı biraz sinir.
Evet evet biraz daha hakem etkisi olabilir.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Ajax zor. Zor bir deplasman. Sıkıntılı. Bakacağız.
Her maç kolay abi.
Var bir mesaj bakalım.
En büyük Beşiktaş, başka bir şey yok.
Canımı canına, katarcasına, ömrümü uğruna, harcarcasına, diller gibi aşığım sana, ille desen, ille desen. Hadi Allah'a emanet olun.
Beşiktaş bugün zorlanmasına rağmen kazanmasını bildi. Görüşler neler?
Ya, Önemli olan şimdi üç puan almak. Biz üç puan aldık, mutluyuz. Ama zor oldu. Zor oldu ama güzel oldu. Yapacak bir şey yok. Önemli olan kötü oynayıp da üç puan alabilmekti. Biz bunu yaptık, mutluyuz.
Hafta içi Ajax deplasmanı var.
Ya zor bir deplasman ama biz takımımıza güveniyoruz her zaman her yerde. Olabildiğince en iyi mücadeleyi vermeye gayret gösteriyor takımda. Tabii yorgunluk belirtileri var ama bu bize ne kadar engel olabilir? Asla engel olmamalı ama yapacak bir şey yok. Kötü günde kazandığımız için mutluyuz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Zor maç oldu abi.
Bence bir tık rakipler çözmeye başladı bizi.
Tuttu.
Bunun için ikinci bir plana ihtiyacımız var. Özellikle bir kanat oyuncusuna ihtiyacımız var. Kesinlikle Gio Hoca'nın bunu çözmesi lazım. Ta rakip artık rakipler çok kolay kapanıyor bize karşı. Bunu Trabzon'da da gördük, bu maçta da gördük. Artık önümüzdeki maç kesinlikle bunu çözmeleri lazım.
Sizden de alalım.
Buradan rakiplere sesleniyorum. Lütfen Rafa gibi bir oyuncuyu sakatlamaya çalışmayın. Tamam üç dört kişi basıyorsunuz ama lütfen sakatlamayın adamı.
Ajax maçını soracağım. Ne olur Ajax deplasmanı?
Ajax maçında,
Ajax maçında bir, bir puanımız var.
Puan alacağız biz Ajax'tan.
Peki çok teşekkür ederim. Var mı son mesaj?
Rica ederim. En büyük Beşiktaş. En büyük
Baba bir dursana ya. Ya bu hakemler Rafa'ya yapılan müdahalelerde niye kart vermiyor ya? Ya nedir abi bu adamın ayağı kırılacak, ölecek da. Neyse görüşürüz.
Doğru.